Hoş bulduk. Siz şunları alın.
Hı hı. Eşyanızı yerleştireyim, sofra kurayım size bey.
İyi olur. Karnım zil çalıyor. Nasıl? Beğendin mi? Çok rahat edeceksin burada.
Bizimki avdaydı. Bıldırcın var, daha bu sabah vurup getirdi.
Ben üstümü değiştirip biraz uzansam, yorgunum da.
Tabii.
Aa, elbet hanımcığım, buyur. Ben yardım edeyim sana. Hanımcığım, benim adım Emine.
Benimki de Gül.
Beyim çiftliğin kahyasıdır. Güzel bir gelinsin, Allah yüzünü güldürsün. Sana gülmek yaraşır. Her bir derdin olursa hiç çekinme, yüksünmem, koşturur ederim.
Sağ ol.
Çıkayım şöyle bir rahat uyu.
Hay! Damat dediğin böyle şanslı olacak. Urfalı Kemal bir girmiş aileye, yallah, beş avrat hamile. Ali abi be, bak şuna da gözünün pası silinsin ha!
Bak hele kıvırcık, bu ne?
Piyango bileti.
Peki be oğlum, bu ne?
Vay anasını be!
Hey! Uyanın be millet! iki yüz milyon bu, iki yüz milyon! Kalkın ulan kalkın! Kim var burada be? Piyango kralı be!
Sus ulan, sus, sus! Söylenir mi lan? Parman ederler hemen. İki yüz milyon meleği şeytan eder. Kimse duymayacak, tamam mı?
Tamam.
Allah be, yeter ki istesin, uyuduğu yerde zengin eder.
Bu para ben dışarıdayken çıkacaktı ki...
Alişan abime ortak oldun mu, tutana aşk olsun. Para paranın mayasıdır. Bu işi oldu bil.
Geçin şöyle. Ee, şu piyango talihlisi hanginiz anlatın bakalım.
Arkadaş, biliyorsunuz o da benim gibi Alişan Bey'in himayesindedir.
Karıştırma şimdi.
Kaç para çıktı sana?
iki yüz milyon efendim.
Şansına tam bilet almış.
Hayırlı olsun. Çıkınca güle güle harcarsın. Seni yollayacağım. Paranı tahsil edersin. Bankaya yatırırsın. Aklınız varsa kimseye söylemeyin.
Geçmiş olsun abicim. Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun abicim.
Sağ ol. Eyvallah. Sağ ol.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun Kıvırcık. Darısı başımıza.
Çok sürmez, dışarıda kadehleri patlatırız dayı. Ali sizlere emanet. Bir keleğinizi duymayayım.
Ayıp ettin abi, olur mu hiç?
Allah kurtarsın. Eyvallah babam. Eyvallah. Eyvallah.
Buyurun efendim, ne gibi bir şey istemiştiniz?
Hilmi Bey'i soracaktım.
Şimdi buradalardı. Şurada, işte orada, arkası dönük olan adam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İsterseniz ben sizi götürebilirim oraya.
Yardımlarınız için çok teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler.
Güle güle, güle güle, güle güle.
İyi günler, iyi akşamlar.
Merhaba.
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 Aa bakın işte gidiyor.
Takip et.
Ali kardeşimize pislik eden zibidi sensin demek.
Vallahi ben istemedim abi. İki gözüm önüme aksın abicim.
Az konuş, öz konuş. Ağzımızın tadını kaçırma.
Zırlama! Bana söylediklerini tekrar et de Alişan abimiz de duysun.
Abicim şart olsun. Aklımda o çocuğa karşı bir kötülük yoktu. Osman Bey istedi. İyi de para verdi üstelik. Muhtaçtım. Yoksa başımı belaya sokar mıydım?
Götürün! Polise teslim edin bu iti.
Bak aslanım! Polis de benzinciyi ben soydum demez. Bize numara çekersen ölümlerden ölüm beğen.
Yo yo yo, yo tövbe. Gider cezamı çekerim daha iyi.
<laughs> Aferin akıllı çocuk.
Ali kardeşimize söyle, düşmanını iyi bellesin. Üstümüze düşen neyse icabına bakalım.
Emrin olur baba. Buyurun. Buyurun, siz şöyle alayım.
Buyurun.
Hangi sebeple çağırdığınızı bile bilmiyorum.
Bir zamanlar Osman Bey'le beraberdiniz Figen Hanım. Yanlış hatırlamıyorsam. Sonra... Sonra sizi terk etti. Bir başkasıyla evlendi. Bana kızmayın canım, oturun. Gerçekler acıdır. Burada kalıp beni sonuna kadar dinlerseniz yararınıza olacak.
Doğrusu ilgimi çekmeye başladınız.
Anlaşacağımızı biliyordum. Ne dersiniz? Artık iş konuşalım mı?
Ben hazırım.
Alişan abimizin misafiridir.
Şöyle buyurun.
Hoş gelmişsiniz. Geçin hele.
Otursana dayı. İçin rahat olsun. Alişan abi kral bir abimizdir. Onun sözünü altından kıymetli bil.
Anlıyorum.
Adaşım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bizim Kıvırcık adam sarrafıdır. Kelek sevmez. Ağır delikanlı olduğunu söyledi. Kabulümüzsün. Ak günde, kara günde gayri dostumuzsun. Bizdensin.
Sağ ol, dostluğun abiliğin benim için şereftir.
Keyfine bak. O ki gelmişiz, bu İstanbul bizi doyuracak. Çaresi yoktur. Buyurun ağalar. Gayri işimizi gücümüzü konuşalım ha. Hele şu deterjan işini anlat bakalım.
Çok basit abi. Her şeyi ayarladım. Şöyle geç.
Buyur bey, beni istemişsin.
Otur. Beni hatırlıyor musun?
Hatırlamasam sen üzülürsün beyim. Hatırlasam bana ayıp olur. Ömür boyu yalanı sevmedim gitti.
Bir gün yanımda çok sevdiğim bir kız vardı. Beraber iki piyango bileti aldık senden. Hatta paramız çıkışmamıştı da iki yüz lira borçlanmıştık. Bu da benden olsun, gün olur ödeşiriz demiştin.
Kusura kalmayasın bey, ihtiyarlık rezillik. Baktım baktım da seni bilemedim gitti. Ha, hanım hanımcık bir kız vardı yanında.
Kızı boş ver bey baba. Bu sana borcum. Bu da faizi. Sayende para sahibi oldum.
Ben ne maydanoz ne soğanım, evimdedir yatak ile yorganım. Aa, helal parayı severim, aldım gitti. Allah ömürler versin beyim.
Güle güle.
Kapının yolunu bilirim, zahmet olmasın.
Ah! Sırtımdan büyük bir yük kalktı.
Öyleyse biraz da ciddi şeyler konuşalım dayı. Ne dersin?
Ne gibi?
Gerçek düşmanını tanımayan çabuk tökezler dayı.
Kimmiş benim gerçek düşmanım?
Mesela Osman Bey.
Hı? Doğru mu bu?
Hani Gül'ü elinden almak için o Hilmi pisliğine nasıl avuç dolusu para verdiğini bileceksin. Dayıma bak be! Hiç yalanımızı gördün mü? İyi misin? Ne yapacaksın?
Ondan öyle bir intikam alacağım ki, dünyaya geldiğine pişman olacak. Sen de bana yardım edeceksin.
Selam. Ali gelmiyor mu?
Özür diledi, evde beni bekliyor. Biliyorsun cezaevinde beraberdik.
Bilmez miyim? Ali Ertem demişler, fırtına gibi çocuk. Kısa zamanda böyle bir zirveye çıkması olağanüstü bir durum. Ne o, gidiyor musun?
Ee, bekletmeyelim, ne de olsa patronumuz.
Selam söyle.
Hadi görüşürüz. Dayı, neredesin? Seninki neredeyse damlar. Ali'yi görmeye evine gidiyorum dedim ya, peşimi bırakmadı. Bak, demedim mi? Buyurun, kimi aramıştınız?
Şey, e, Ali'yi görmek istiyordum ben. Ah, merhaba.
Merhaba. Doğrusu seni hiç beklemiyordum.
İzini bulunca arkadaşın peşine takıldım tabii.
İyisi mi ben gideyim, aranızda bana yer yok. Eyvallah!
Görüşmeyeli epey oldu değil mi?
Evet, oldu.
Cezaevine geldiğim zaman bana o kadar kötü davrandın ki... cesaretim kırıldı. Ali... Neden birbirimize uzağız? Neden böyleyiz? Keşke beni biraz olsun sevebilseydin. O kadar mutlu olurduk ki o zaman ikimiz. İster misin elimize geçen bu fırsatı değerlendirelim?
Ee, gelin hanımı kutlayalım ha?
<laughs> Teşekkür ederim.
Tebrikler. Hayırlı uğurlu olsun aslanım.
Sağ ol abi.
Birer kadeh viski içeriz şimdi.
Ha. Seni öyle özledim ki. Sanki yıllarca ayrı kalmışız gibi. Hadi gelmiyor musun?
Biraz burada oturup düşünmek istiyorum.